Minişler dünde part 1. Yani minişler dünde part 1 demek istedim. Tutayım. Sabırsızla bekliyorum. Ben de, ben de, ben de. Evet.
Yemek yemeği.
Geldi. Merhaba. Merhaba Atçık Bey. Sizi şuraya alalım. Sizi bir dakika, sizi şuraya alalım. Kızların yanına. Kızları pek sevmem ama. Hey. Aa, boş ver. Aa, bir kişi daha geldi. Aa, merhaba. Ay tatlım. Ay, ay beklesene. Hiç beklemedin beni. Hadi gel.
Anne beklemezdim.
Banka gel.
Ne banki?
Aa, dikkat etsene. Pardon. Ben de oturacağım. Aa, kuyruğum. Kapı çalıyor. Ah, geldim.
Biz de son kişi.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İçeri buyurun. Hoş bulduk, hoş bulduk. Girelim de gelin ve damatı görelim. Çıkacağız sonra. Ne çabuk. Hadi girin içeri. Sizler de şuraya. Ben şuraya. Ya da yok tatlım, sen benim ya da sen uyursun kesin. Aa, uykucu şey. Neyse. Aa, herkes geldiğine göre başlatabilirim. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Şimdiden söylemem gerek bir şey var.
Merhaba seyirciler. Anneler, babalar, çocuklar. Lütfen ama lütfen altınları şimdiden verin, sonraya kalmasın. Tamam mı? Altın şurada. Herkes böyle. Benim altınımı getiriyorum. Benim altınım şurada. Koydum. Siz de işte koyabilirsiniz tek tek. İlk ben koyacağım. Hop.
Ah altınım.
Altın gözlüm.
Ah şunu da koyayım. Sıra bende, sıra bende. Hop altınımı koydum. Ah ay iki tane altın koyamam. Öyle değil mi? Ben koymuştum. Şuradan koyayım altın. Ops. Pardon. Ah şimdi sıra bende. Bir altını da ben alayım ve koyayım. Ay. Yeri göster. Aa, çok ah, bu altını da unuttum. Gelin ve damat buraya gelir misiniz? Aa, elbette. Aa, tabii ki. Evet.
Evet.
Evet, gelinin teyzesinden küçük altın. Alkışlıyoruz.
Tek alkışlayan ben miyim?
Evet, bütün altınlar da dolduğuna göre. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve güzel güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sizi seviyoruz.